Evet merhaba 2S Gaming izleyicileri, işte gördüğünüz gibi puan tablosu böyle. AZ Kreuzberg'ü 2-1 yenmiş falan. Şimdi Fener'e bakalım, Beşiktaş'a bakalım. Beşiktaş 3-1 mi yenildin? Ha ama Sevilla'ya yenilmiş, tamam, güçlü rakip. Fener'e bakalım. Fener ha güzel abi, 1-0 yenmiş Dinamo Kiev'i. Zaten gruptaki en zor rakip de Dinamo Kiev herhalde. Şuna baksana. Dinamo Zagreb'den biz kim çıkmaz. Yalnız iki tane Dinamo var abi. Adamlar yani Dinamo. Şimdi şurada durduralım. Real maçına saracağım. Real maçı önemli maç. Ayrıca unutmadan şöyle 10 dakika. Şimdi bir de şeye bakalım, Şampiyonlar Ligi'ne. Şampiyonlar Ligi'nde ne olmuş? Bakalım Galatasaray 3-0 yenilmiş Paris Saint-Germain'e. Ama yani İbrahimovic'li falan takım. Bir zahmet. Tamam. Real maçına gidebiliriz. Hadi bakalım. Ha, Osasuna'yı yendik. Abi kupanın bak telafisi yok. Ha. Çok güzel. Sevilla'yı da yendik. Helal olsun be. Kreuzberg zaten artık yani bir zahmet. Bir zahmet abi. Kreuzberg maçını özellikle durdurmadım. Çok sikten bir takım çünkü. Evet, Real Madrid maçı, derbi. Bu maçı kazanırsak taraftarın gözünde bayağı bir yer edeceğiz. Bu arada puan tablosuna falan da bir bakalım da. Benzema ya, Benzema kim ya bizim? Amına koyayım. Burak Yılmaz'ın şey Fransız versiyonu. Bu arada ben de Galatasaraylıyım, ona göre. Hani şey yapmayın şimdi. Tamam, güzel. Yani yenersek liderlik geliyor galiba. Lideri yendiğimiz için. Ha. Ha, Arda'yı oynatma bak. Bak Arda'yı oynatma. Da oha abi, Arda sağ bek oynayabilir mi ya? Hadi hayırlısı bakalım. <laughs> Şu an Arda'nın sağ bek oynayacağını görünce maçtan bir umudu kestim ama. Hadi hayırlısı.
Teams from Madrid going head-to-head.
Ha, hadi.
Microphone, John Champion and
Evet. Merhaba 2S Gaming izleyicileri diye şey yapacaktım da.
Really glad to be here.
Reus çok güzel.
But we're
Aman ya. Ha.
teams then, Atletico Madrid.
İşte bak, Arda'yı o mevkide oynatırsak olacağı budur. Neyse, ne yapalım, idare edeceğiz artık.
Good opportunity for a cross here.
Allah Ronaldo, aman aman. Abi Ronaldo cidden insan değil. O yüzden dikkat etmek gerekiyor ona. Hadi. Falcao çok güzel. Çok güzel. Çok güzel Falcao. Vur be.
Is it?
Ah. Kalede Casillas olduğunu unutmuşum.
Flying start.
Şuraya koş. Şuraya koş. Şuraya. Aynen. Johnny aynen yapamadık. Hop.
Beautiful through ball.
Godin sen de o Godin. Aslanım be. Godin rövaşata. Bizim Dani de böyle vuruyor. Hop.
Now he's ready for a shot, and it's taken with
Hop. Ya ben hayatımda bu kadar bedavadan bir gol görmedim ya.
Madrid who strike first.
Bu kadar bedavadanını görmedim ben şeyini. Bu kadar şey yapmadım ben ya.
As you like. Well, when you control that well, having your back to goal is not easy.
Şey ettim de bu kadar şeyini şey yapmadım ha. Bu ne ya?
What a beautiful manoeuvre.
Şuna bak abi. Ne bu? Ha. Sorsan gol attık diyecekler. Neyse.
They've gone ahead so early in the game. I think it's a goal that gives them great early impetus, and I think the coach will want him to use it and go and get a second now.
Yürü Eto, yürü. Moralim bozuldu, yürü.
It's not going to sit
Ha! Ha işte bunlar. İşte bunlar. Gol! Gol be! İşte bu be!
Atletico Madrid.
Falcao. Kolombiyalı golcü. Heh.
And he owes a debt of thanks to his teammate with that perfect pass.
Heh bu. Heh bu.
Well, it's posed such an awkward question. The ball start to run.
İşte bu ya.
He ends the runs.
Arda sen sevinme amına koyayım. Gelmedin zaten. Kal orada. Abi işte ya, işte bu. İstediğim olaylar bunlar. Maçtan kopmadık. Harika da bir gol attık. Harika. Pas bence gol. Gol de çok güzel bak. Sonuçta aşırtıyor burada. Tamam güzel. Evet. Aferin size. Hadi. Haydi aslanlarım, unutmayın.
So the
Kaybettiğinizde değil vazgeçtiğinizde yenilirsiniz.
I think the players were really disappointed.
Haydi. Skor 1-1.
The players are still thinking about their goal.
Taraftar coştu.
It's just not gone that.
Taraftar coştu. Kendi sesimi duyamıyorum. Kendi sesimi duyamıyorum. Şaka şukucular.
Here,
Aslında şaka şuku spor diye bir şey oluştursaydım. Aa aslında olur lan. Şuradan bir tane takımı custom'la şey yapabilirim. Kendi istediğimiz gibi. Dilim dolandı ya. Öyle bir heyecan yaptım ki golü atınca. Ha siktir. Ha siktir. Ha siktir. Ha siktir. Ha siktir. Oh. Oh.
the flag is up.
Beyler ve bayanlar.
Attack to take the lead.
Bu neydi ya? Haydi Cortis. Aslanım be.
The first
İsmine kurban olduğum be. Aferin Gabi. Haydi siz böyle dangalak hatalar yaparsanız. Yani bu hiç oynamayalım o zaman yani. Biz hiç oynamayalım da o zaman yani. Ha ha. Şimdi. Abi hadi hadi Falcao, hayvan gibi herifsin. Adamsın Falcao. Adamsın Falcao. Drogba olsaydı adamsın Drogba esprisi yapardım bayağı da.
it's clear.
Aslında alsak mı lan Drogba'yı? Alalım lan. Ulan Ünal Aysal gibi hissettim şu an kendimi. Kimi istesem alıyorum. Şu an gelecek yorumları tahmin edebiliyorum.
Rodriguez.
Hop. Vur.
Shoot here.
Evet, yine kalede Casillas olduğunu unuttum.
Strike, but straight at the keeper.
Küçümser küçümser şutlar.
Yeah, I'm sure he was trying to place it from the corner of the net, but it's not that
Seni seviyorum, seni özlüyorum. Sensiz yaşamak çok zor geliyor bana. Her an içimdesin, her an kalbimdesin. Seni seviyorum, seviyorum. Tabi bu Atletico Madrid'in 100. yıl marşı. Oo! Neyse ya, faul yok. Oh oh oh, offside amına koyayım. Tamam. Tamam, sakinim.
Time.
Şöyle.
Gavi.
Şimdi şöyle. Ha! Ha, tam istediğim gibi.
Nicely.
Tam istediğim gibi.
A chance.
Tam istediğim gibi. Tam istediğim gibi. Tam istediğim gibi ama
Again, the keeper.
kalede Casillas var.
Yeah, well, he won't be happy.
O değil de kaleye Muslera'yı almak için girişimleri başlatacağım ben.
That was a fantastic.
Bunu da hatırlatırsınız şeyde, devre arasında. Şimdi dik bakalım. Şöyle Rodriguez'e doğru ama olmadı. Royce çok güzel. Gabi. Gabi ona vurursan ona vur.
No respite.
Ha, top bizde, güzel. Tamam. İstediğim de buydu zaten. Arda. Falcao vur ona Falcao. Yapma bunu Falcao. Neyse, top bizde.
A decent try, but not good enough.
Haydi Arda. Hiç umudum yok Arda'nın kullandığı toptan ama. Ha. Haydi bakalım. Haydi. Haydi Arda.
Tackled
Oo, hakem. Hakem kart hakem.
Is a yellow card.
Ha. Ha.
Serious injury.
Çok iyi oldu bu. Çok iyi oldu.
Pressure now, you just
Abi Felipe ile mi kullanacağız bunu? Saçma saçma şeyler yapmayın. Arda. Ha. Gel Arda.
set piece for Atletico.
Sen sağ vurabiliyordun değil mi Arda? Haydi Arda. Haydi. Haydi.
Not going in.
Nasıl o kadar kötü gitti bu top ya? Ha tabii Arda vurdu. Neyse. Tamam. Hadi bakalım. Abi. Şu topu. Alın şu topu. Abi hayır. Hayır abi. Heh. Ayağından aşarsan ben de o topu senin götüne sokarım böyle. Heh.
Okay, they've got nothing really exciting and it's hard to defend against that type of
Çok çekişmeli gidiyor yalnız maç ha. Hop oturup hop kalkıyoruz. Hop oturup hop kalkmak.
Here's Mario Suarez.
Neyse. İşte bu. Ama çok hızlı ya. Bu çok hızlı oldu bu. Buna hazır değilim. Hadi.
Haydi. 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 Eto, oha Eto ne yaptın Eto? Eto bitmiş ya. Abi.
Guided clear.
Şu an orada Arda olmasını isterdim. Vallahi isterdim yani. Ya şu PES bence Alman Ligi'ni artık almalı yani. Bu son Şampiyonlar Ligi finali mevzularından sonra Alman futbolunun aslında ne kadar değerli olduğunu gördük. Falcao hadi abi, hayvani herifsin, nasıl geçemiyorsun ya?
Good level, but half time.
Abi nasıl geçemiyorsun ya?
Oh, he plays it long.
Tamam tamam. No problema.
Up goes the assistant referee's flag.
Nema problema. Heh.
Well, they look disappointed.
Haydi.
There's a chance to take the lead there.
Abi We Will Rock You yapıyor herifler ya.
Arbeloa.
Niye böyle kasmaya başladın sen şimdi? Ya Fraps'te bir şeyler var benim. Bir 30 FPS'yi düşürüyor, bir 60'a yükseltiyor. Niye böyle yapıyor ya? Dur ben şunu bir 60'a sabitleyeyim de bari öyle çekeyim artık videoları.
He's looking for that right pass.
Hop. Hop. Oo. Oo. Yürü Suarez. Suarez yürü. Yürü. Yürü, çok güzel Reus'a. Falcao. Falcao işte tam istediğim gibi. Tam istediğim hareketler bunlar. Oo hakem. Hakem kart ya, hakem ya hiç.
Atletico Madrid.
Arda bu golü atarsan var ya seni affedeceğim. Haydi bakalım. Haydi Arda. Haydi Arda. Oo. Yani. Oo ama
Cleared away to safety.
Arda hadi. Gabi hadi. Gabi vur. Vur ona Gabi. Vur ona Gabi. Tüh.
Goes to signal the midway point of this game.
Maçın ikinci yarısı bir sonraki bölümde olacak. Videonun teşekkürler. Nasıl like, bizi subscribe etmeyi, subscribe etmeyi, görüş bildirmesi, görüş bildirmeyi, kanka cevap katılın, tekrar yanınıza bakın. Öptüm. Evet merhaba 2S Gaming izleyicileri, PES 2013'ün ikinci yarısıyla devam ediyoruz. 1-1'de en son ve son dakikalarda Arda bir serbest vuruş kaçırmıştı.
Atletico Madrid.
Tabi siz hatırlayın diye böyle diyorum. Daha 2 saniye oldu lan ilk yarı biteli. <laughs> Her neyse.
Still going.
Abi hayır. Abi hayır. Hayır abi. Aslanım Kortis'im benim. Of Arda. Ya çok sıçıntı adamsın biliyorsun değil mi? Hani iyi ki göndermişiz seni Galatasaray'dan. Haydi. Haydi Arda. Haydi Arda. Haydi Reus. Haydi Reus. Haydi Reus.
Haydi Reus. Falcao vur.
It's it away.
Vur ona Falcao.
The keeper always the favourite there.
Aa. 1 metreden alt var. 7 metre genişliğinde kale. Nasıl vuramazsın?
Save, I'm not sure how much the keeper knew about it, even if it
Aman. Aman abi. Hop. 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 Hop ya. Şu hareketlere bak ya.
Now in full flight.
Oo. Boş işler arkadaşım bunlar.
To throw it.
Hadi. Bak yine 30 FPS düşürdü.
Still not cleared properly.
Haydi Eto. İşte bu. Oo.
Now through to Benzema.
Aman.
It's opened up nicely for him.
Aman. Aman. İşte bu. İşte kaleci dediğim böyle olur be. Kaleci dediğim böyle olur. Cortis devleşiyor kalede. Cortis kalede devleşiyor. Aslanım benim be. Aslanım benim. Yalnız Kaka efsane kaçırdı ha. Bu maçı kaybederse eğer Real Madrid Kaka yüzünden. Ben söyleyeyim. Yani.
Mario Suarez.
Hadi bakalım. Haydi. Haydi.
Fine display of slick passing.
Haydi. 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 Haydi Reus. Haydi Reus. Haydi Reus.
He takes the shot.
Felipe etkili ortaları var. Suarez.
No luck there.
Bu arada saate de bir bakayım ya. Galatasaray Sivas maçı var. Oh, daha bir saat var ya. Bakalım şampiyon olacak mıyız? Her neyse. Hadi.
Yeah.
Hadi. Abi yapma bunu.
Pass doesn't
Nuri. Sen Arda da Türk. İkinizi değiştiremiyor muyuz? Bir öyle bir şey yok mu? Öyle bir şansımız yok mu? Amına koyayım.
it's a little cross. It's a cross.
Ah tamam. Kaka H ok. H ok Kaka. Aslında birazcık para kazanırsak Kaka çok iyi bir seçenek olabilir. Çünkü orta sahada birazcık sıkıntılar var. İleri çıkamıyoruz amına koyayım. Orta sahaya bak. Forvetler iyi. Forvetler gayet iyi. Orta saha amına koyayım. Kanatlar Arda'ya mı emanet? Yapmayın bunu ya. Haydi Felipe. Haydi Felipe. Çok güzel be. Çok güzel. Haydi. Haydi Gabi. Vur ona Gabi. Pseudomaki ya. Pseudomaki yemin ediyorum. Neydi? 9. sınıfın şeyi miydi bu? Pseudomaki. Neydi? Amına koyayım. Coğrafyada görmüyoruz ki. Her neyse. 10. sınıftı galiba. Neyse.
See. Cross cleared away.
Haydi Suarez. Ah be Suarez. Ah be Suarez.
It goes.
Ah be Suarez.
Plays it through.
Haydi Felipe.
Yürü Falcao. Yürü Falcao. Orada nah gidersin, o yüzden Reus'a ver. Haydi. Haydi.
Now Peter Falcao.
Haydi. Haydi Gabi. Haydi Gabi. Gabi bu ne Gabi? Gabi ne bu? Ne bu? Ne bu? Ne? Ha ne? Yemin ediyorum sesim sikildi ya.
Gabriel.
Size bağırmaktan sesim sikildi, inanabiliyor musunuz? Haydi.
Mario Suarez.
Tamam Suarez haydi. Falcao çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ha. Ah. Yapma bunu. Taraftara bak amına koyayım. Hadi.
Here's Benzema.
<laughs> Böyle bir tezahüratları var. Abi şu an yani bizim ülkemizdeki tezahüratları arıyoruz, aman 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 aman.
Blue ball. Chance wasted by really could put his team in the driving seat by scoring.
İlk golü de pezevenk atmıştı. Dikkat etmek lazım. Az vakit kaldı hadi. Hadi garanti paslar, garanti paslar. Şöyle.
Mario Suarez.
Şöyle çok güzel.
Falcao.
Çok güzel. Haydi garanti paslar. Garanti pas. Arda hadi. Arda hadi çok güzel. Haydi, haydi Thiago. Haydi Thiago. Huzur ve İrfan çerçevesi altında. Şu an Falcao. Rodriguez çıkarttı. Thiago vurdu. Gol!
Then the finish.
Gol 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 gol. Abi işte inanmışlığın.
There's
Abi harika gol ya. Şurada şu herifin şu hareketi.
the impact of the
Abi ben de çıktı zannettim ya.
Ability to press
Var ya çok iyi yalnız ya. Ulan helal olsun be. Bak bak şu pas muhteşem bir kere. Şu şuttan hiç umudum yoktu. Ama vallahi helal olsun. Bu maçı da böyle artık kazandık.
Now lead by one goal.
Salaklar hala geriye dönüyorlar.
Lesson in character, togetherness and composure.
Oğlum siktik attık lan sizi. Ha? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Siktik attık sizi.
But his refusal to give up was brilliant.
Yürü Thiago. Aslanım benim. Keke. Haydi. Çal keke çal.
Wilfried Kaka. Higuain.
Abi hadi.
Callejon.
Çok iyi. Çok iyi. Aman. Aman abicim.
Find a finish. And he makes absolutely no mistake. They pulled themselves right back into the contest. Down to good finishing or to poor defending.
Well, the keeper was helpless because the back was there, so he was easily able to help himself.
Sikeyim şey, sikeyim seni. Yapacağım oyunu sikeyim. Bozuk.
Amına kodum ya. Sikim böyle. Böyle sikim. Gol sevinçini göster. Sikim. Ya var ya.
We're in the closing minutes now, and it's level again.
Denecek hiçbir şey yok. Hadi Keke. Hala vakit var.
Well, all credit for plugging away in crucial moments.
Hala vakit var. Haydi. Haydi. İnanırsanız yaparsınız.
Probably to win this battle, isn't
Haydi. Haydi Royce. Haydi Royce. Haydi. Vur Falcao. Vur Falcao. Falcao vur. Royce vur. Royce. Koke. Bu ne? Bu ne Koke? Bu ne Koke? Bu ne ya? Bu ne ya? Şuna bak, orospu sesi çıktı artık ya. Bu ne ya? Abi şu hareket ne ya? Abi dümdüz kaleye yuvarlasan gol olur o ya. Keke ne yaptın ya? Haydi Falcao. Haydi Falcao. Çok iyi. Çok iyi. Heh. Aynen böyle. Aynen böyle. Aynen böyle. Vur Thiago. Thiago vurdu. Olmadı. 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 Çok iyi. Çok iyi. Haydi. Haydi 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 haydi. Abi hayır, kaybetmeyelim yani artık lütfen. Artık hayır lan, hayır, aman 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 aman. Kaybedersek sikerim hepinizi ha.
Good work down the side. Now, what next?
Kaybedersek 3 saat düz koşu yaparsınız amına koyayım.
Rodriguez.
Haydi. Haydi. Unutmayın. Kaybettiğinde değil vazgeçtiğinde yenilirsin. Kaybettiğinde değil vazgeçtiğinde yenilirsin. Haydi. Haydi Falcao. Haydi çocuklar.
Through to him.
Haydi çocuklar. Haydi. Keke. Keke ne yapıyorsun? Keke.
The threat
Bu Keke var ya, bu Keke.
the throw.
Ah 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 Keke. Haydi Royce. Haydi Royce. Haydi. Keke.
Referee blows, and it's all over.
Ben takımımı yine de tebrik etmek istiyorum.
Both teams.
Bir o kadar Keke'nin amına koymak istiyorum.
Instead.
Yani olmadı. Ama yine de istediğimiz sonucu aldık. İstediğimiz sonuç değil. Bu maçı kazanmamız lazımdı. Tüh.
Go to Jim Beglin.
Helal olsun ama Thiago'ya.
Close our coverage.
Vallahi helal olsun. O golü attı ya. Rodriguez'e de helal olsun. Muhteşem pastı. Bir teşekkürler. Şey yapmayın, bir şey yapmayın, bir şey unuttum her şeyi ya. Tekrar kendinize iyi bakın. Öptüm. Öptüm.